Dünya Filistin'i artık tanıyor.
Ülkeler birbiri ardına Filistin'i tanıdı, İsrail şok üstüne şok yaşadı. Netanyahu tehditler savurdu.
לאותם מנהיגים שמכירים במדינה
Filistin devletini tanıyan liderlere net bir mesajım var. Olmayacak. Ürdün Nehri'nin batısında bir Filistin devleti kurulmayacaktır.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bu hafta toplanıyor. Dünya liderlerinin bir numaralı gündemi Filistin'in tanınması ve İsrail'in Gazze'de devam ettiği soykırım olacak. New York'taki zirveye saatler kala Filistin'i ilk tanıma kararları geldi. İngiltere, Kanada, Avustralya ve Portekiz, İsrail işgali altındaki Filistin Devleti'ni tanıdı. Filistin'i tanıyan Birleşmiş Milletler üyesi ülke sayısı 151'e yükseldi. Malta'da tanıma kararını zirve sırasında açıklayacağını duyurdu. Birleşmiş Milletler'de ise Fransa ve Suudi Arabistan öncülüğünde Filistin konferansı düzenlenecek. Konferansta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir konuşma yapması bekleniyor. Erdoğan, Newsweek dergisine yazdığı makalede dünya liderlerine Filistin'i tanıma çağrısı yaptı.
Dünya devletlerine çağrımız nettir. Filistin devletini tanıyın. Nitekim Filistin'in tanınması işgale, ablukaya ve zulme karşı verilebilecek en güçlü cevaptır.
Haber ajanslarına göre Fransa ile birlikte 10 ülke daha Filistin'i tanıyacak. Böylece Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi arasında Filistin'i tanımayan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri kalacak. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas da tanıma kararlarından memnundu. Bu iki devletli çözümün önünü açacak dedi. Amerika'nın vizesini iptal ettiği Filistin lideri Abbas genel kurula video kaydıyla seslenebilecek. Filistin'in tanınması Gazze'de en az 65 bin sivili katleden İsrail'de ise şok yarattı. Başbakan Netanyahu adeta çileden çıktı. Filistin devletinin kurulmayacağını iddia etti. Batı Şeria'yı ilhak sinyali verdi. İngiltere İsrail liderini uyardı. Olası ilhak kararının sonuçları çok ağır olacaktır dedi. Tanınma kararının ardından İngiltere'nin başkenti Londra'da Filistin elçiliği açıldı. Filistin bayrağı göndere çekildi. İtalya'da ise sendikaların çağrısıyla greve gidildi. Limanlar ve bazı otoyollar trafiğe kapatıldı, ulaşım aksadı. Birçok yerde Gazze'ye destek gösterileri düzenlendi. Hükümete İsrail'e yaptırım uygulanması çağrısı yapıldı.